Herkese merhaba, ben Sadegül Akbaba Altun, Başkent Üniversitesi Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri, Eğitim Yönetimi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Bugün sizinle eğitimsel liderlik üzerine konuşacağız. Bizim eğitimsel liderlik Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nde hem lisans hem yüksek lisans hem doktora düzeyinde okutulan bir dersimiz. Ancak eğitimsel liderliğe geçmeden önce ilk ders olarak sizlerle aslında liderlik nedir? Liderlerin etkilenmede kullandıkları güçler nelerdir? Neden lidere ihtiyaç duyuyoruz? Ve örnek olaylar üzerinden bunları sizinle ekran başında tartışarak yürütmeye çalışacağım. Aslında şöyle bir size soru yöneltmek istiyorum eğitimsel liderliğe geçmeden önce. Farz edin ki sizin bulunduğunuz muhitte iki tane devlet okulu var. Bu iki devlet okulu birbirine aslında mesafe olarak çok yakın. Öğretmenleri, devletin yetiştirdiği ve atadığı öğretmenler, ailelerin yapıları birbirlerine çok benziyor. Dolayısıyla ancak bu okullar arasında hem akademik başarı açısından hem sosyal etkinlikler açısından ciddi farklar olduğunu düşünelim. Sizce bu farkın kaynağı ne olabilir acaba? O okuldaki yönetici sizce bu farkı yaratmış olabilir mi? Çünkü okulun aşağı yukarı aynı devlet okulu olması, aynı gruptan sosyoekonomik statü ailelerin çocuklarının olması, öğretmenin devlet tarafından atanmış olması ancak okulun hem akademik hem diğer alanlarda başarılı olmasında etken olan faktör ne olabilir? Tabii ki bizim varsayımız ya da yapılan çalışmalardan sonuçları bize bunun tabii ki o okulun başındaki yöneticinin liderlik becerileri, yönetsel becerilerinin etkin olduğunu söyleyebilir. Aslında Türk eğitim tarihine baktığımız zaman da biz her bakanı hatırlamayız. Çok iyi hatırladığımız bakanlarımız var. Örneğin Hasan Ali Yücel ki köy enstitülerinin kuruluşu ve sürdürülmesinde önemli bir rol oynayan efsane liderimizdir, bakanımızdır. Yine Mustafa Necati Cumhuriyet'in ilk yıllarında ciddi anlamda değişimler yaratmıştır. Dolayısıyla demek ki bazı liderler, bazı yöneticiler sistemde ciddi farklılıklar yaratıyor. Acaba bu fark yaratırken Bunu nasıl yaratıyorlar? Hangi güçler sistemi, insanları etkilemede etken oluyor? Aslında biraz onun üzerine ben konuşmak istiyorum. Son yıllarda çok fazla liderlik üzerine çalışma var ve bu liderlik üzerine yapılan çalışmalara baktığımız zaman farklı liderlik rolleri var. İşte vizyoner liderlik, kültürel liderlik, toksik liderlik, teknolojik liderlik gibi çok fazla liderlik rollerinin olduğunu görüyoruz ve bunların her birinde etkileme gücüne paralel olarak bu rolün değiştiğini görüyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. Demin dedik ki bizim işte efsane bakanlarımızı çok daha iyi tanıyoruz. Birçoğunun adını bile hatırlamıyoruz demiştik. Hangi güçleriyle acaba sistemi etkiledi diye liderlik çalışmalarına baktığımız zaman ya da eğitsel liderlerin özelliklerine baktığımızda etkileme güçlerine şöyle bakıyoruz. Mesela bir kısmının etik değerleriyle doğru, dürüst, adil olmasıyla yol arkadaşlarını etkilediğini görüyoruz. Aldığı eğitimle, o eğitimin ona kazandırdığı becerilerle sistemde, amaçlarda değişiklik yarattığını, etkilediğini görüyoruz. Bazılarının yasal ve makam gücünü çok etkili kullanarak örgütünü başarıya götürdüğünü görüyoruz. Bazı liderler vizyonuyla, ki birçok liderin ortak özelliğidir, vizyonuyla etkileyip örgütü ve sistemi başarıya götürüyor. Bazıları aslında kişisel özellikleriyle götürüyor ki bunu özellikler yaklaşımında detaylı olarak inceleyeceğiz. Bazıları becerileriyle gerçekten üst düzey zihinsel becerileri çok iyi, problem çözme becerisi, yaratıcılık gibi sistemdeki sorunları görme, eleştirel bakma, bunu düzeltmeye yönelik çaba sarf etme becerilerinin çok iyi olduğunu görüyoruz. İletişim becerisi çok iyi olduğu için sistemdekileri, gruptakileri etkileyerek yönettiklerini görüyoruz. Bazılarının aslında tutumuyla sistemdeki yönettiklerini, yönlendirdiklerini görüyoruz. Bazılarının bilgelikleriyle, bazılarının felsefesiyle izleyenlerini etkilediklerini görüyoruz. Şimdi baktığımız zaman lider, her alan liderlik çalışıyor. Çünkü her alanın kendi sistemini, örgütün amaçlarını gerçekleştirme boyutunda kullandıkları yöntemler ve onu geliştirmeye yönelik olarak kullandıkları yönetsel ya da liderlik yaklaşımları oluyor. Dolayısıyla dünyada taramaya taradığınız zaman lider kimdir diye çok fazla araştırmanın yapıldığını da görüyorsunuz. Çok fazla liderlikle ilgili tanımın olduğunu da görüyorsunuz. Ben yine ekran başındaki öğrencilerimize ya da bizi izleyen izleyicilerimize sormak istiyorum. Sizce lider kimdir?
Lider acaba bizim öne çıkarttığımız insanlar mıdır? Yoksa önde olan kimseler midir? Bunu sizin birkaç dakika bunun üzerine düşünmenizi istiyorum. Aslında baktığınız zaman her ikisi de normalde bazen önde olan kişiler var. Hani bizi etkileyen güçleriyle biz onun arkasına takılırız ve onun bize sunduğu ya da ortaklaşa paylaştığımız vizyonu gerçekleştirmesi kısmında ona destek oluruz, izleriz onu. Bazen de grup içerisinde ya da sistem içerisinde demin saydığım becerileri olabilir, yani bizi etkilediği etik değerleri olabilir, tutumları olabilir. O kişileri biz öne çıkarırız ve onları kendimize lider yaparak etkileşimde bulunmaya çalışırız. Peki acaba lider olmazsa olmuyor mu? Yani neden biz insanlar lidere ihtiyaç duymuşuz? Tarihin her döneminde bizi etkileyen birisinin arkasına takılmaya ihtiyaç duymuşuz acaba? Biz kendimiz öyle bir şey olmadan bir şey yapamaz mıyız acaba? Bunu da yine öğrencilerimizin ya da ekran başındaki sevgili izleyicilerin bir şekilde aslında düşünmesini isterim. Bunu tabii ki bu dersin sonunda bunun üzerine tekrar konuşuyor olacağız. Neden biz lidere ihtiyaç duyuyoruz? Ya da soruyu şöyle de sorabiliriz. Ya da biz liderlere çok fazla önem ve atfedip onlara çok fazla güç mü veriyoruz acaba? Düşündüğümüzün ötesinde güçlerle onları atıfta bulunup yüceltiyor muyuz acaba? Bu bazen gereksiz bir yüceltme midir diye siz sevgili öğrencilerimizin ve ekran başındaki izleyicilerimizin bence düşünmüş olması gerekiyor. Evet, dedim ki liderlikle ilgili çok fazla çalışma var dünya çapında ve Türkiye'de bizler de bunun üzerine çalışıyoruz. Baktığımız zaman hani demin söyledim, bizim liderlere atfettiğimiz ciddi, onların hem sahip oldukları bazen de bizim onlara atfettiğimiz güçler var. Dolayısıyla bu insanların tarihe baktığımız zaman da işte büyük devletler kurdukları, büyük kumandan oldukları, çok efsanevi özellikler sergilediklerini görüyoruz. Ancak bu özellikle tarihteki liderleri değerlendirirken tabii ki o değerlendirmeleri sonradan yapıyoruz. Bir kısmı o döneminde aynı çağda yaşayanlar yaptığı gibi bazılarını da daha sonraki yıllarda yapıyoruz. Dolayısıyla bazılarını göklere çıkarırken bazıları Hitler gibi insanlığın yüz karası olarak da görebiliyoruz. Ancak bunlar zamanlarında ciddi değişim, dönüşüm, farklılık yaratan kişilerin olduğunu tekrar hatırlamakta fayda var. Şimdi demin dedim ki aslında liderlikle ilgili çok fazla tanım var.
Ve bu tanımların ne kadar çok liderlik çalışmışsa insanlar aynı oranda çok fazla tanımın olduğunu görüyoruz. Özellikle mesela Bennis diyor ki biz çalıştıkça liderliğin çekici bir yönü var. İnsanlara bu her defasında farklı bir şey atfederek farklı tanımların oluşabileceğini de söylüyor. Ben sizinle bunlardan aslında bazılarını paylaşmak istiyorum ve onun üzerine biraz konuşup yorum yapmak istiyorum. Evet, bu bir tanesi benim favori tanımlarımdan bir tanesi. Hemphill ve Kuhn'un tanımı. Diyor ki insan davranıştır. Lider insan olduğu için liderlik de aslında tabii ki insan davranışıdır. Onun için insan oldukları için de bazen o gereksiz ekstraordinary güçleri atfetmek çok doğru bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum. Evet, diyor ki yine Hemphill ve Koontz, grubun etkinliklerini paylaşılan amaçlara doğru yöneltmektir. Aslında lider bir grubun ya da bir amaç için başkalarını etkileme sanatıdır ya da gücüdür diye tanımladığımız zaman grubun belirlediği o amacı yönlendiren, yöneten kişidir diye tanımlayabiliriz. Evet, liderliğin yine grubu yönlendirirken artan gücünü kullanan kişi olarak lideri tanımlayabiliriz. Bu sürece liderlik diyebiliriz. Yine liderliği örgütün amaçlarının gerçekleştirilmesi boyutunda yapılan etkinliklerde o etkinlikleri yapan insanları etkileme gücü olarak da tanımlayabiliriz. Yine özellikle kültürel liderliğe baktığımız zaman kültürü değiştiren, geliştiren kişiler olarak görürüz lideri. Ve bu değiştirme sürecini de yine liderlik olarak görebiliyoruz. Yani kültürün dışına çıkma, o kültürü değiştirme kısmı özellikle kültürel liderliğin önemli bir temel özelliği olduğunu söyleyebiliriz. Yine liderlik aynı amaç için yola çıkan insanları o amaca bağlanma sanatı olarak söyleyebiliriz. Evet, yine liderlik insanları harekete geçirme, onlara yol olma, amacın peşinde gitmelerini sağlama şeklinde tanımlayabiliyoruz. Şimdi liderlikle ilgili çok fazla tanımın olduğunu söyledik. İnsanları bir amaç etrafında toplama, onu o amaça doğru yönlendirme, bir vizyon çizme, o amaçları gerçekleştirirken değişim yaratma, kültürü değiştirme olarak tanımladığımız zaman gruplar arasında eşgüdümü sağlama gibi bazı liderin görevlerinin olduğunu görüyoruz.
Şimdi liderlere baktığımız zaman farklı liderlik türlerinin olduğunu görüyoruz. Farklı şekilde liderlikler sınıflanmışlardır. Bu sınıflamalardan bir tanesine baktığımız zaman, şimdi tarihe de baktığımız zaman ya da günümüzde baktığımız zaman otokratik liderlerin olduğunu görüyoruz. Oldukça baskıcı, insanları bu baskı yöntemleriyle amaçlara yönlendiren liderlerin olduğunu ya da liderlik yaklaşımlarının olduğunu görüyoruz. Ve insanlığın ya da günümüzde en çok arzu edilen demokratik liderlik türünün olduğunu görüyoruz. Bunun haricinde bırakınız yapsınlar, bırakınız etsinler, daha çok izleyicilerin, onu izleyenlerin talepleri doğrultusunda hareket eden liderlerin varlığını görebiliyoruz. Bunun dışında son yıllarda da bazı devlet adamlarında da gördüğümüz bütün toplumu ya da grubu zehirleyerek toksik liderlik adını verdiğimiz olumsuz yöntemlerle insanları etkileyen liderlik yaklaşımlarının olduğunu görüyoruz. İş yönelimli liderlik, ilişki yönelimli liderlik gibi farklı şekillerde sınıflamaların olduğunu görüyoruz. Ancak bizim ders kapsamında farklı bir gruplama ve sınıflama içerisinde görebileceğiz. Ancak farklı araştırmacıların ya da liderlik çalışanların farklı şekilde sınıflamalar yaptığının da farkında olmuş olmamız gerekiyor. Evet, yine bu Richard Carroll Amerika'da üst düzey bir uzun süre yöneticilik yaptıktan sonra kendi deneyimlerinden yola çıkarak kendisi liderlik yetiştiren bir kurumun başında olarak bazı önerilerde bulunuyor. Özellikle beceri yaklaşımının temeli de budur. Biz lider yetiştirebiliriz ya da deneyimlerle bazen eğitim aldıktan ya da beceriye sahip olduktan sonra kişiler kendilerini geliştirebiliyorlar. Onun için bize bazı önerileri var. Onlara bu liderlik çerçevesi içerisinde şöyle bir bakalım. Evet, iyi bir lider yaptığı işlerle ilgili heyecan duymalı ve işine bağlanmış olması gerekiyor. Bunu çok önemsiyor. Yine iyi bir lider kendi ve izleyenlerinin yeteneklerini nasıl kullanacağının farkında olmuş olması gerekiyor. Özellikle dönüşümcü liderlikte sizi izleyenlerin özelliklerini çok yakından bilip o özelliklerini kullanarak onları yeterliklerini yetkinliğe çevirerek değişimi, dönüşümü sağlamış olmanız bekleniyor. Evet, iyi bir liderin sezgisel olmuş olması gerekiyor. İyi bir lider yaratıcı olmalı. Yani diğerlerinin görmediği farklı şeyleri görmeli. Bu tür bir kişisel özelliğinin olması bekleniyor. Evet, yine özellikle bu dönüşümcü liderliğin de bir özelliğidir. İyi bir lider esin kaynağı olmalıdır. Hani onu izleyenler açısından özellikleriyle, fikirleriyle, vizyonuyla, değişim için getirdiği yöntemlerle, entelektüel kapasitesiyle diğerleri için iyi bir esin kaynağının olması gerekiyor. Evet, bu iyi bir lider risk almalı.
Felakete sürükleyen değil ancak akılcı ve dönüşümü sağlayacak risk alması gerekiyor. Bu hemen hemen bütün liderlik özelliklerinde ve özellik kuramında da bulunan bir liderlik özelliği. Evet, yine iyi bir lider üyelerine en iyisini sunmalı. Yani hedef onların yaşamlarını, onların koyduğu amaçlar doğrultusunda en iyisini ya da onların potansiyelini geliştirme konusunda, onları motive etme konusunda, olanakları sunma konusunda en iyisini kendi izleyenler için yapmış olması gerekiyor. Yine iyi bir lider çok izleyici yaratma peşinde değil. Aslında lider grup izleyen ya da lider üye izleyen yaklaşımında da genellikle liderlerin birinci halkada yakın ağ takım olarak çalıştığı ve ikinci halkada olanlar var. Hani yakın çalışanlarla çok da etkili işler yaparken diğer amaç aslında diğerlerine ulaşmaya çalışmaktır. Ancak hedef örgütün amaçları, daha iyi bir yaşam sunma, sadece izleyici toplamak anlamında olması bekleniyor. Evet, dedik ki liderler aslında bir amacı gerçekleştirirken izleyenlerini etkiliyor. Etkilerken de bazı güçler kullanıyor. Literatürde biraz sonra sayacağım özellikler belirlenmiş. French ve Rowan'ın da belirlediği etki kaynaklarıdır. Birincisi yasal güç. Bizim eylemlerimizi biz yasalardan alırız. Herhangi bir pozisyonda bulunduğumuz zaman. Dolayısıyla bu yasal gücünü etkin bir şekilde kullanarak örgütün amaçlarını gerçekleştirmesi. Diğeri ödül gücü, örgütün elinde olan olanaklarının örgütün amaçları ya da izleyenlerin lehine kullanarak onları etkileyerek onları harekete geçirme kısmını oluşturuyor. Diğeri zorlayıcı güç, baskılarla ya da onları tehdit ederek ya da farklı şekillerde etkileyerek örgütün amaçlarını ya da kendi amaçlarını gerçekleştirmeye çalışıyor olabilir. Ki bizim istediğimiz en fazla aslında uzmanlık gücüdür. Yasal güçle uzmanlık gücünün özellikle eğitim alanında öğretmenlerin, yöneticilerin çok fazla kullanmasını bekleriz. Kişilerin sahip olduğu bilgi beceri yetkinlikleriyle sistemi planlı bir şekilde değiştirmek, geliştirmek ve daha iyiye taşımasını bekleriz. Bir diğeri karizmatik güç. Bazı insanların Allah vergisi gizli güçleri var ve bu gizli güçleriyle başkalarını etkiliyor. Tabii karizmatik liderlik dediğimiz liderlik yaklaşımı var. Bu yaklaşıma baktığımız zaman bu ilginç bir şekilde diyelim ki toplumun %50'si o lidere taparken diğer %50'si iki uçlu mıknatıs gibi düşünün. Ondan nefret edebiliyor. Bazen bu karizmatik liderler kendi toplumunu ya da grubunu felakete sürüklüyor olabiliyor aynı zamanda.
Şimdi biz dedik ki eğitim liderliği dersi tabii ki bizim konumuz özellikle eğitim liderlerini yetiştirirken bu yaklaşımlardan haberdar etmek ve bunları her eğitim liderinin kendini yetiştirme ya da uygulamalarında uygulamasını sağlamaktır demiştik. Normalde eğitim yöneticisinin biz aynı zamanda iyi bir lider olmasını bekliyoruz. Sadece yasalar, yönetmelikler ya da makam gücüyle değil, tabii ki aldığı eğitim, beceri, uzmanlık gücü, yine belki sahip olduğu kişisel güçleriyle sistemi daha iyiye taşımış olması, değiştirmesi, geliştirmesini bekleriz. Onun için eğitim yöneticilerinin liderlik vasfına sahip olmasını bu bağlamda istiyoruz. Bu yine eğitim liderlerinin yöneticilerin lider olması bağlamında neden liderlik sergilesin kısmında özellikle kriz dönemleri ve ciddi problemlerle karşılaştığımız zaman aslında bizim liderlik becerilerimiz devreye giriyor. Onun dışında yönetici olarak yaptığımız şeyler rutinlerdir. Tabii ki biz rutinlerden de öğreniyoruz. Rutinler de bizi geliştiriyor ya da farklılaştırma boyutunda tedbirler alırız. Ancak liderlik becerilerimiz özellikle kriz dönemlerinde o rutinin işlemeyen boyutlarını görmede, onu değiştirmede, farklılaştırmada, o rutindeki insanların bu değişime inandırma kısmında liderlik becerilerimiz devreye giriyor. Onun için bir eğitim yöneticisinin aynı zamanda liderlik becerisine de sahip olmasını biz bekliyoruz. Onun için eğitim yönetimi alanında liderlik rolünü oynayacak kişinin özellikle okulunda ya da sistemi içerisinde öğretmenlerini, tutumlarını çok iyi bilmiş olması lazım. Diyelim ki olumsuz bir tutuma sahip olma bir grupla çalışıyorsanız o tutumlarını önce nötr, sonra da olumluya çevirmeniz lazım. Onun için ona farklı yaklaşımlarla o gruba yaklaşmış olmanız lazım. Eğer lider olarak değişimi sağlamak istiyorsanız. Yine öğretmenlerin ya da çalıştığı grubun kişilik özelliklerini yakından alması, örgütteki formal ve informal grupları çok yakından tanımış olması, onların özelliklerini çok iyi, amaçlarını ya da direnç noktalarını çok iyi bilmiş olması gerekiyor. Yine farklılıklarını ve ortak özelliklerini bilmiş olması lazım. Farklılıklar çok önemlidir. Dünyada da fark yaratanlar aslında farklı özelliği olan kişilerdir. Bu farklılıkları yönetecek liderlik özelliğini sergilemiş olması gerekiyor eğitim yöneticilerinin. Onun için bunu bilmiş olmaları gerekiyor. Şimdi bugün biz aslında eğitim yöneticilerinin Lider olması, neden lider olması gerektiği üzerine konuşmadan önce tabii ki liderlik nedir? Onun üzerine biz konuştuk. Evet, liderlik aslında çok fazla şekilde tanımlanan bir kavram, çok fazla çalışılan bir kavramdır. Bu kavramların grupladığımız zaman liderlik tanımlarını, onların özellikle eğer bir amaç için başkalarını etkileme yaklaşımı olduğunu kısa bir tanım olarak alırsak, bu etkilemede de farklı güçler kullanıldığını söylersek, işte yasal güç, uzmanlık gücü, ödül güç, zorlayıcı güç, karizmatik güç gibi güçlerin kullandığını söylersek, liderin özelliklerine bakarak tanımlar yapıldığını, liderin davranışlarına bakarak tanımların yapıldığını, liderin kendini izleyenleri nasıl tanımladıklarını bakarak liderlik tanımların yapıldığını görüyoruz. Liderin bir sistemi değiştirirken kullandıkları yöntemlere bakarak, aslında stillerine bakarak tanımların yapıldığını görebiliyoruz. Onun için çok fazla liderlik tanımı olduğunu söyleyebiliriz. Biz tabii ki eğitim yöneticileri olarak aynı zamanda liderlik davranışını sergilenmesini bekliyoruz. Bu çünkü eğitim sistemi diğer toplumsal sistemlerle etkileşim halindedir ve çift yönlü etkileşim halindedir. Hem diğer sistemler kendisini değiştirir, hem eğitim sistemi diğer sistemlerin değişimine katkıda bulunur. Onun için eğitim sistemi toplumdaki içsel ve dışsal değişen dinamiklerin tamamından etkilendiği için o değişimi anlayacak bizim liderlere ihtiyacımız var. Tabii ki değişimi anlamak yetmiyor. O değişimin sistemin gelişmesi yönünde kullanılması, o değişim sistem içerisinde çalışan eğitimcilerin, öğretmenlerin, öğrencilerin, belki veli grubunun etkilenerek, değişimi anlatarak, biz duygusu yaratarak o sistemin değiştirilmiş olması gerekiyor. Onun için eğitim yöneticilerinin liderlik becerilerinin olması gerekiyor. Bu bağlamda biz eğitim yöneticilerinin akademisyen grubu olarak da, eğiticileri olarak da diyoruz ki, özellikle beceriler yaklaşımı da aynı şeyi söylüyor. Liderlik öğretilebilir, geliştirilebilir. Onun için kuramsal temelleri vererek eğitim yönetimi alanında liderler yetiştirerek Türk eğitim sistemini geleceğe taşıyacak bu liderleri yetiştirmek. Çünkü bizim eğitim sistemindeki amacımız ki Türkiye Cumhuriyeti'nde öyledir. Hani atamız koymuştur onu, muasır medeniyet seviyesinin üstünde olmak. Onun için dünyadaki her değişimi bilmek, o değişimin eğitim sistemine olan etkilerini anlamak, bu anladıktan sonra farklı yaklaşımlar koyarak değişimi sağlamak ve bunun da ötesinde kendi geleceğimiz, ülkemizin geleceği adına vizyonlar koyarak bunu sağlamamız gerekmektedir. Evet sevgili öğrencilerimiz, bugün kısaca sizlerle liderlik nedir, liderliği etkileyen güçler nelerdir, eğitim yöneticilerinin neden lider olmaları gerekiyor, lider olmak isteyenlerle ilgili bazı küçük ipuçları verdik. Bir sonraki dersimizde liderlik özellikleriyle devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.